Herkese selam canım kendiciklerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni bir haberle yine karşınızdayım. Habere geçmeden önce bu kanala ilk defa denk geldiysen kanala abone olabilir, bildirimleri açarak ilk videolardan ilk sen haberdar olabilirsin. Bu arada arkadaşlar eğer yapabildiysem, çünkü ilk bu robot sesini yapıyorum, Azerbaycanlı arkadaşlarım bir şeyleri anlamayabilir diye altyazı açacağım. Çünkü robot sesi olmuyor ve bana iki kat zorluk olacaktı ve zaten robot sesi olmuyor. O yüzden videoya geçmeden bunu duyurmak istedim. Of uzattım yine, neyse. Biliyoruz ki arkadaşlar Survivor iki bin yirmi bir başladı ve Survivor iki bin yirmide Cemal Can bir oyunda kazanmış, ödülü ise Survivor iki bin yirmi birde Dominik'e geleceğini ve burada kalacağıydı. Cemal Can Survivor iki bin yirmi bir E Birleşme Partisi'nde geldi ve D J'lik yaptı. Şarkıları arasında ise Blackpink Kill This Love şarkısı vardı. Bu bütün Blink'lerin dikkatini çekti. Cemal Can sonralar Blink olduğunu açıkladı. Buraya koymak isterdim ama telif yiyeceğim. O yüzden açıklamaya koyarım, büyük ihtimal oradan izlersiniz. Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoya like atarsınız da sevinirim. Hoşçakalın.